Geçen derslerde ma yansuru, la yansuru ve bunların binay malum ve binay meçhul çekimlerini işlemiştik. Bu derste ise e, şey işleyeceğiz. E, nasıbat edatlarından, yani fiil mudarı nasba eden edatlardan leni işleyeceğiz. Biliyorsunuz len e, diyorduk. Len e, fiil mudarı nasba yapan edatlardan bir tanesiydi. Nasıbatlar neydi? Dört taneydi dostlar. Neydi bunlardan bir tanesi? Endi, ikincisi lendi, üçüncüsü keydi, dördüncüsü izendi. Şimdi burada bir, iki, üç, dört. Ama burada sadece işlemiş olduğu şey nedir? Lendir. E, leni işlemiştir burada. Len ne yapardık dedik? Fiil mudara'nın üç kısmı vardır. Vahid kısmı vardı. Emsile hamse kısmı vardı. Emsiletül hamse. Bir de cem'il müennes kısmı vardı. Şimdi vahid nasıbatlar, nasıbatlar, navasıp, bunlar ne diyoruz? Nevasıp denildiği gibi nasibat da denilebiliyor dostlar. Her ikisini de kullanabiliyoruz. Her iki tabir de var. Ee, bu nasıbatlar ne yapıyor? Şimdi vahitlere dahil olduğu zaman sondaki ötreyi götürürler. Ne yaparlar? Nasbe yaparlar. Mesela len, yen, sure dersiniz. Yen, sure olur. Normalde yensuruydu. Bunu dahil ettik. Yensureydi. Şimdi emsile-i hamse bir tane örnek vereyim. Şimdi yensurani diyelim değil mi? Yensurani'ydi. Lene dahil ettik. Ne oldu? Len, yensura olur. Bak buradaki nunları hasfe götür. Yani bunlara nuni i'rab diyorduk. Buradaki nunları ne diyorduk? Nuni e, i'rab diyorduk. Emsile-i hamselerde ise nuni i'rabı hasfe götürür. Cem müenneslerde ise zaten iki taneydi. Yansurne ve tansurneydi. Bu nunlara ilişmez çünkü bunlar nedir demiştik? Damirdir demiştik. Damirler hasfe gitmez demiştik. Yani şöyle özetleyebiliriz. Emsile-i hamse ve cem-i müennes kısmında aynı cevazimler gibidir. Yani emsile-i hamse kısmında nunlara hasfe götürüyorlar. Cem-i müennes kısmında ise bir şey hasfe götürmezler. Çünkü bunlar damirler. Ama vahid kısmına baktığımız zaman vahidler beş taneydi. Ensuru, nensur, e, yensuru, ten, yensuru, tensuru, tensuru, ensuru, nensuru. Yensuru, tensuru, tensuru, ensuru, nensuru. Beş taneydi. Bunlardaki dammeyi, ötreyi ne yaparlar? Fetha ile değiştirirler. Oldu mu? Şimdi e, bunlar navasıptı. Şimdi navasıpların amelini söyledik burada. Navasıpların bir de aynı şekilde başka e, şey bakımından bir de ne vardır? Bunlara istikbal manası katarlar. İstikbal. Yani istikbal neydi? Gelecek manasını koyuyorlar. Gelecek zaman. Şimdi gelecek zaman manasını koyuyor. Bir de bunların dışında len, len var. Şimdi konumuzu işleyeceğimiz len ne yapar? Gelecek zaman koymasıyla birlikte bu manayı nefi anlamı da koyar. Nefi yani Olumsuzluk ekidir nefi. Nefi olumsuz demektir. Yani gelecek şey zamanda bir şeyin yapılmayacağına dair e, bir şeyi e, söyler. Mesela diyor ki Kur'an-ı Kerim'de diyor ki onun bir mislini getirin ki velen velen tef'alu, zaten bunu yapamazsınız diyor. Diyor fe in lem tef'alu, zaten eğer onu yapamazlarsa ki velen tef'alu zaten yapamayacaklar da. Bak burada ne diyor? Len len tef'alu zaten yapamayacaklar da, yapamazsınız da. E, pardon yapamayacaklar dedim, yanlış oldu. Len tef'alu yapamayacaksınız da, hani Kur'an bir benzerini getirin dediği zaman da Allahu Teala orada bak ne yapmış? Nefi yapmıştır. Şimdi bu nefi, nefi olumsuz manasını katması kime göredir? Cumhura göredir. Pardon. Cumhur yani genel alimlere göredir. Genel alimlere göre bu sadece nefi içindir. Nedir? Sadece nefi. Şa- Arap e, kitaplarında şöyle yazar. Mücerret nefi içindir. Mücerret nefi için. Yani sadece nefi, olumsuzluk anlamını katıyor. Bununla beraber bu nefide kesinlik yok. Bununla beraber bu nefide olumsuzda e, tebit dediğimiz devamlılık yok. Ki bunda nefi yani tekidi nefi istikbal. Bazıları şöyle diyor bu lene tekidi nefi istikbal diyor. Tekidi nefi istikbal. Yani istikbal zamanında olan bir şeyi olumsuz yapar ve olumsuz yaptığı şey kesindir. Kesin olacaktır. İşte buradaki tekit anlamını kim yapıyor? Hangi alim koyuyor buraya? Zemahşeri adında bir adam bunu söylüyor. Diyor ki bu len, bu len bazen nefi, tekidi nefi istikbal için bazen tebit vardır kendisinde. Tebit ne demektir? Tebit devamlılıktır. Devamlılık. Yani onda devamlılık vardır. Bu devamlılık anlamını da ifade eder diyor. Ama cumhur esah görüşe göre, yani genel alimlerin kabul ettiği ehli sünnet vel cemaat görüşlerine göre bu len sadece nefi içindir. Yani mücerret nefi içindir. Tekit veya tebidi ifade edebilir de etmeyebilir de. Mesela ben şöyle bir söz söylediğimde len eşrebe, ben içmeyeceğim dediğimde, şimdi bu içmemem kesin mi içmeyeceğim? Yo, ileride içebilirim değil mi yani? İçmeyebilirim, içebilirim de. İşte buradaki kesinlik burada yok yani. Bu yüzden kesinlik olmadığından ötürü biz bu lene, lende lenin manasına sadece nefi diyoruz, olumsuz diyoruz. Yani bunda tekit veya tebit şıkkı yok ama olabilir de. Kesin olarak da nefi etmiyoruz. Oldu mu? Şimdi len yansura fiili mudarattır. Bir fiil mudara alameti T'nin harflerinden birisi gelmiş. Bir tekidi nefi istikbaldir. Çünkü len gelmiş. Burada tabi burada esah olmayan görüşe göre gitmiş. Yani kimin görüşüne göre gitmiş? Burada Z Mahşeri'nin görüşüne göre gitmiştir. Zemahşeri burada bunu böyle demiştir. Tekit dediğini. Tabi biz burada tekidi kabul etmiyorduk. Fiil mudara tekidi nefi istikbal. Yani istikbal zamanında olan bir şeyin nefi yapar ve bununla tekit koyar. Tabi tekit manasını söylemiştik. Bina-i malumdur. Bina-i malum olma alameti nedir?
Eteğin harflerinden birisi geldikten sonra meftuh olarak geldiyse biz diyorduk ki fiil mudari binay malum alametidir bu. Peki binay malum neydi? Binay malum yapanı bellidir. Müfrettir çünkü tesniye alameti elif, cem alameti vav yoktur dostlar. Müzekkerdir çünkü ya gelmiştir. Gayiptir çünkü ya gelmiştir. Şöyle bir söz de söylemiştim size. Hem müzekkerlik hem gayiplik alameti burada ya'dır. Ama müennese baktığımız zaman da ya geliyor. Değil mi? Yani surneye baktığınız zaman cemi müennestir ama ya gelmiştir. Şimdi bir alametin bir alamette olması başka bir alamette olması o alametin ona has olmasından ee, e, vazgeçmez. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela benim ismim diyelim ki Mehmet'tir ya da Muhammed'dir. Her ikisini diyorlar. Şimdi benim ismim Mehmet'se başka insanlarda da bu Mehmet ismi varsa bu Mehmet ismin bana has olmadığı anlamına gelmez. Bana da hastır, diğerlerine de has olabilir. Ha şuradaki durum da bu yani. Yani len yansura dediğim zaman buradaki ya hem müfretlik hem pardon hem müzekkerlik hem gayiplik alameti ise dolayısıyla bu başka şeylerde de bulunması ona has olmasını değiştirmez. Manası elbette, bak elbette anlamını nereden çıkardı? Tekitten çıkardı. Yardım etmez. Etmez anlamı nereden çıkardı? Nefiden çıkardı. Bir gayip er gelecek zamanda ise bu istikbalden çıkardı. Bundan sonra kolaydır. Len yansura fiil mudara tekidi nefi istikbal binay malum tesnim müzekkeri gayip tesnik alameti eliftir. Müzekkeri gayip alameti ya'dır. Manası elbette yardım etmezler iki gayip erler gelecek zamanda. Len yansuru dediğimizde fiil mudarattır. Tekid-i nefi istikbaldir. Binay malumdur. Cemi müzekker gaib. Manası elbette yardım etmezler. Cemi gaib erler gelecek zamanda. Bak ne diyoruz? Cem elbette yardım etmezler cemi gaib erler. Şimdi buradaki vav ise cemi müzekkerlik alametidir. Cemi müzekkerlik alametidir buradaki vav. Len tensura fiil mudarattır. Tekid-i nefi istikbaldir. Binay malumdur. Müfrettir. Müfretlik alameti, tesni alameti elif, cem alameti nun yok. Müennestir. E, çünkü ta gelmiştir. Gaibe. Bak ne diyoruz? Fiil mudari tekidi nefi istikbal binay malum. Müfred-i müennesi gaibe. Gaib demiyoruz. Gaibe. Manası elbette yardım etmez bir gaibe avret kadın gelecek zamanda. Len tensura dediğimizde fiil mudarattır. Tekidi nefi istikbaldir. Binay malumdur. Tesni müennesi gaibedir. Tesnik alameti elif gene. Müennesi gaibe alameti ise ta'dır. Manası elbette yardım etmezler. İki gaibe avretler gelecek zamanda aynı bunu. Çünkü len var burada. Len yensur ne dediğimizde ise fiil mudara tekidi nefi istikbal binay malum cemi müennesi gaibe. Şimdi burada önemli bir şey var. Hem cem'lik hem müenneslik hem gaiblik, gaibelik alameti burada nundur. Unutmayın bunu. Manası elbette yardım etmezler. Cemi gaybe avretler gelecek zamanda. Len tensura fiil mudara tekidi nefi istikbal binay malum müfredi müzekkeri muhatap. Muhat, müfredi müzekkeri muhatap, müfredlik ve pardon müfredi müzekkerlik alameti, tesne alameti elif, cem alameti olan vav yoktur. Ee, muhataplık alameti ise ta'dır. Burada gene aynı söylediğimiz kural var. Benim ismim misalinde olduğu gibi. Elbette yardım etmezsin sen, etmezsin sen bir hadır er gelecek zamanda. Len tensura fiil mudara tekidi nefi istikbal bine malum tesni müzekkeri muhatap.
Manası elbette yardım etmezsiniz sizler. İki hadırerler gelecek zamanda elif tesni alameti, ta muhataplık alameti, len tensuru vav cem alameti, muhataplık alameti gene ta. Manası okuyorum burayı, sadece okumam gerekiyor. Fiil mudari tekidi nefi istikbal binay malum cemi müzekkeri muhatap manası elbette yardım etmezsiniz sizler cemi hadırerler gelecek zamanda diye söylüyoruz. Len tensuri. Bunun aslı neydi? Tensurine. Tensuri neydi? Lan, len geldi, ne oldu? Bunun hasfekti. Len tensuri oldu. Değil mi? Len tensuri oldu. Bu yüzden e, buradaki nun hasfe gitmiş. Fiil mudari tekidi nefi istikbal binay malum müfredi müennesi muhatabe. Müfredi müennesi muhataba. Şimdi buradaki müfredi müennesi alameti ise şunu şöyle not alın. Hem müfred hem müennes hem muhatap muhatabelik alameti burada ise ya, ya'dır. Zaten bu ya'ya ne diyorlardı? Ya'yı hitap diyorlar buna. Ya'yı hitap. İki şeye ya'yı hitap diyorlar. Bir, şöyle açıklayayım. Mesela unsur, unsura, unsuru, unsuri dediğimizdeki bu yaya bir yaya hitap diyorlar. Bir de ten, su, ri, ne dediğimiz zaman dediğimiz zaman buradaki yaya da ne diyorlar? Yayı hitap diyorlar. Her ikisi de nedir? Yayı hitap diyorlar. Ama buna aynı şekilde buna ne diyorlar? Yağı muhatabet. Muhatabet. Hitap yaz. Yani aynı şeyine denk geliyor da bunun ayrı bir ismi de odur. Len tensura fiil mudara tekidi nefi istikbal manası binay malum tesnim önnesi muhatabe manası elbette yardım etmeyiz, etmezsiniz sizler. İki hadıra avretler gelecek zamanda iki anlamını eliften çıkarıyor. Elif alamet tesni len tensurne hem cemmelek hem müenneslik hem muha muhatabet demeyelim de hem hem yani cem müenneslik alameti ise nundur diyecek. Fiil mudara tekidi nefi istikbal binay malum cem müennesi muhatabe manası elbette yardım etmezsiniz sizler cem hadır avretler gelecek zamanda. Evet. Len ensure fiil mudara tekidi nefi istikbal binay malum nefsi mütekellim vahdehu, çünkü bir kişi yapar bunu. Manası elbette yardım etmem ben gelecek zamanda. Len tensure len nensure fiil mudara tekidi nefi istikbal binay malum nefsi mütekellim ma'al gayr. Nefs tekellim yani konuşan kişi bir, onunla beraber ma'al gayr başkası da var. Bu yüzden cem oluyor. Manası elbette yardım etmeyiz biz gelecek zamanda. Bu binay malum çekimiydi. Binay malumunda böyleydi. Şimdi binay meçhul çekimine geçeceğiz. Len yunsare e, yardım olunmaz. Olunmaz. Bir. Şimdi olunmaz. Olunmazsınız. E, olunmazlar. Bak olunmaz. Olunmazlar, olunmazlar, olunmaz, olunmazlar, olunmazlar. Olunmazsın sen, olunmazsınız sizler, olunmazsınız sizler. Olunmazsın sen, olunmaz, e, olunmazsınız, olunmazsın sen, olunmazsınız sizler, olunmazsınız sizler, olunmazım ben, olunmayız biz, olunmazım ben, olunmayız biz diye tefs, e, manaları budur.
Len yunsara aynı şekilde fiil mudarın bina meçhul alameti neydi? Başı madmum makabli ahir, yani sondan önceki ise meftuhtu. Nasıl yapıyoruz bunu? Yun se re. Şimdi yun se re. Zaten len geldi bir de buraya. Ne yapacak? Sonunun medmumdu. Meft şeydi, böyleydi. Ne yapacak? Buna çevirecek. Len yun sa re. Bakıyoruz bina meçhul alametleri var mı? Başı madmum. Makabli ahir. Sondan önceki harf meftuhtur. Bina meçhul gerçekleşti. Tamam mı? Evet, len yunsara fiili mudarab tekidi nefi istikbal binai meçhul müfredi müzekkeri mugaib gaiblik alameti ya'dır. Müfredli ve müzekkerlik müfredlik alameti müzekker ve gaiblik alameti ya, müfredlik alameti tesniye alameti elif, cem alameti vav'un gelmemesidir. Manası elbette yardım olunmaz olunmaz olunmaz. Neymiş bu? Olunmaz. Bir e, bir gayip er gelecek zamanda fiil mudara tekidi nefi istikbal binai meçhul. Bunları okuyorum sadece çünkü geçmiş derslerde bayağı bunları açıklamalı olarak anlattım. Şimdi tekrardan fazla derine inmeye ihtiyaç duymuyorum. Bu konuda bir eksiklik görenler geçmiş derslere müracaat ede edebilirler. Binai meçhul teslim zekeri gayb manası elbette yardım olunmazlar. İki gayip erler şimdiki ha, e, gelecek zamanda. Len yunsara fiil mudara tekidi nefi istikbal binai meçhul cem zekeri gayb manası elbette yardım olunmazlar cem gayip erler gelecek zamanda. Len tunsara fiil mudara tekidi nefi istikbal binai meçhul müfredi müennesi gaybe manası elbette yardım olunmaz e, bir gayip avret gelecek zamanda. Len tunsara fiil mudara tekidi nefi istikbal binai meçhul teslim müennesi gaybe manası yardım E, elbette, elbette yardım olunmazlar iki gayb avretler gelecek zamanda ve fiil mudara tekidi nefi istikbal bina meçhul müennesi gaybe hem cemi müenneslik alameti nedir? Cemi müenneslik alameti nundur. Gayblik alameti ya'dır. Manası elbette yardım olunmazlar. Cemi gayb avretler gelecek zamanda. Len tunsare fiil mudara tekidi nefi istikbal bina meçhul müfredi müzekkeri muhatap manası er, e, elbette yardım olunmazsın sen bir hadır er gelecek zamanda. Burada elbette eksik dostlar. Burada elbetteyi unutmuş. Len tunsara bunlarda elbetteyi ekleyin. Elbette olan her şey, yani burada elbette yoksa hepsini ekleyin. Fiil mudara len tunsara fiil mudara tekidi nefi istikbal bina meçhul tesnim zekeri muhatap manası yardım olun elbette yardım olunmazsın sen olmazsınız sizler iki hadır erler gelecek zamanda. Len tunsaru fiil mudara tekidi nefi istikbal bina meçhul cem zekeri muhatap manası elbette yardım olunmazsınız sizler cem hadır erler gelecek zamanda. Bir de len tunsari fiil mudara tekidi nefi istikbal bina meçhul müfredi müennesi muhatap manası elbette yardım olunmazsınız. Olunmazsın sen bir hadır er gelecek zamanda bir hadır bir hadire pardon bir hadire tamam mı? Burada hadır değil, bir hadire.
Kadındır çünkü. Len tunsari fiil mudari tekidi nefi istikbal bina meçhul teslim nesi muhatabı manası elbette yardım olunmazsınız sizler. İki hadire avretler gelecek zamanda kadınlar. Len tunsarna fiil mudari tekidi <coughs> nefi istikbal bina meçhul cemi müennesi. E, muhatabe manası elbette yardım olunmazsınız sizler cemi hadire avretler gelecek zamanda. Len unsara fiil mudari tekidi nefi istikbal bina meçhul nefsi mütekellim vahdehu manası elbette yardım olunmam. Neymiş bu? Olunmam. Ben gelecek zamanda len nunsara fiil mudari tekidi nefi istikbal bina meçhul nefsi mütekellim ma'al gayr manası elbette yardım olunmayız. Olunmayız. Biz gelecek zamanda. Burada ne demiş? Olunmayız. Olunmam, olunmayız. Tamam mı dostlar? Ve ahiru da'vanen elhamdülillahi rabbil alemin diyeceğiz. Bir de son olaraktan şöyle şunları söyleyeyim. Bunları hızlı hızlı geçiyorum ki zaten diğer derslerde açıklamalı olarak anlatmıştım. Yani dersleri yeni dinleyen arkadaşlar olabilir. E, bu kadar hızlı geçmiyorum normalde. Bayağı tafsilatlı bir şekilde anlatmıştım. Hatta bunun üzerine bir defter yazmıştık. E, anlamayanlar, aklına soru takılanlar o medrese dersleri e, Telegram kanalımdan veya YouTube kanalımdan benimle iletişime geçebilirler inşallah. Medrese dersleri kanalından takip ettiğiniz gibi YouTube kanalından da takip ederseniz daha çok kişinin ulaşmasına, daha çok kişiye ulaşmasına vesile olabilirsiniz bu derslerin. Allah rızası için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnşallah e, bunun için de sizden bir ücret istemiyoruz. Sadece bir dua istiyoruz. İn ecri alallahi diyoruz. Selamun aleyküm.